Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere tavşan çizimi göstereceğim. Öncelikle size çizdiğim mini çizimlerini göstereyim. Köpeği zaten bunun çizimini size gösterdim. Kedinin de çizimini gösterdim. Şöyle göstereyim hatta. Bugün size burada görmüş olduğunuz gibi tavşanın çizimini göstereceğim. Ee, hazır zaman başlayalım. Hadi başlayalım. İlk olarak benim kamerayı sabitlemem gerekiyor. Ne sabitleyeyim, şöyle sabitleyeyim en iyisi. Ee, bu arada hani benim bu köpek kedi videolarımı izleme, izlememiş olabilirsiniz. Söyleyeyim ben size gene de. Ş- e, arkadaşlar ben sesim niye böyle çıkıyor? Gripim. Bir de neden ikide bir de burnumu çekiyorum? Evet, gripim arkadaşlar. Nezle oldum. Öyle sesim biraz tuhaf geliyor. Evet. Ee, hazır zaman başlayalım. İlk olarak üstümüze şöyle göreceğim yerden yuvarlak bir kafa çizeceğiz. Oo, kırdım kalemi. Fazla atmışım galiba. Şimdi biraz hangisini alayım? Hoşumdadır hapında. Şöyle canım. Tamam, bunu aldım. Evet. Şöyle yuvarlakta bir kafa. Bu şekilde. Zaten görüyorsunuz yani, göstermeme bile gerek yok. Şimdi kulaklarını yapalım. Çünkü bu bir tavşan. Evet, bu şekilde. Bu şekilde içine de. Evet, çok harika oldu. Ee, şey yapalım mı? Ortasına bir fiyonk çizelim mi? Hadi sahne çizelim. Bakın nasıl duracak, merak ettim de. Ben çok tatlı durdu. Eğer olmadı size derseniz ben çizmem fiyonk derseniz olur. Öyle de olur. İlla fiyonk şart değil. Ben canım istedi diye yaptım. Tatlı duracağını düşündüm diye yaptım. Şunu alayım artık. Tamam. Pardon. Şimdi sıra her mişimize yaptığımız gibi güzel koca gözlerinde. Bu şekilde bir tane yuvarlak yapıyoruz. Bir tane daha yaptık. Ay. <laughs> İntihar etti. Evet. Zaten biliyorsunuz, göstermeme bile gerek yok.
Bu şekilde. Şimdi güzel kirpiklerini yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra burnunda ve dişlerinde. Bu arada dişlerini de unutmayalım çünkü bu tavşan mesela değil mi? Bu şekilde. Şimdi sıra tabii ki de kollarında. Şöyle böyle yapabiliriz. Evet. Görünüyor mu bilmiyorum ama umarım görünüyordu. Şöyle göstereyim. Oh, ben göründüm. Evet. Tam iyi oldu şimdi. Devam ediyoruz. Hadi. Evet. Bu şekilde böyle kalıyor. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bu şekilde böyle çizgiler yapalım. İki yerden de. Şimdi bu şekilde. Evet, bu olmadı. <laughs> Tekrardan deneyelim. <clears throat> Bu şekilde ayaklarının patilerini çizelim. Evet ve işimiz bitti. İsterseniz karnı bir şekilde yuvarlak çizebilirsiniz. Ben çizdim. <clears throat> Ee, şu evet şu bacağı biraz kötü oldu. Hemen düzeltiyoruz. Öyle kameradan bakınca anladım. Normalde anlamadım. Ama hani bakınca kamer, kamer, kameradan anladım. Evet, tam bu şekilde görünüyor. Yanında havuç çizelim mi? Hadi çizelim madem. Hepsine bir şöyle yiyecek, sebze falan çizdik. Topaç çizdik. Bunun da yanında bir havuç çizelim. Havuç çizmek çok kolay. Ay hapşıracaktım olmuyor. Bu şekilde bir havuç da çizelim. Çizemedim havucu. Havuç u. Bu şekilde bir havuç da çizdik. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu şekilde daha fazla çizim istiyorsanız aşağı atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Umarım kanalıma abone olursunuz ve unutmazsınız. Videomu beğenmeyi. Görüşürüz.